Arkadaşlar merhaba. Ben bugün size Silex marka lahmacun makinemi tanıtmak istiyorum. Avantajlarını, dezavantajlarını ve kullanımını anlatmak istiyorum. Ben bu makineyi alalı yaklaşık 2 sene oldu. 2 senedir aktif olarak kullanıyorum. Ben evde gözleme, lahmacun, katmer gibi hamur işlerini çok sık yapan birisiyim. Eşim sevdiği için sık sık yapıyorum. Fakat bunları tavada yapmak bir süre sonra bana zorluk vermeye başladı. Hem çok zaman alıyordu hem de tavada yapmak birazcık beni uğraştırıyordu. O yüzden ben de araştırıp bir lahmacun makinesi almaya karar verdim. Araştırdıktan sonra Silex makinesinin lahmacun makinesi bakımından çok kaliteli olduğunu öğrendim. Bizim gelinimiz, kardeşimin eşi başka bir marka lahmacun makinesi aldı ve hiç memnun kalmadı. Onun üzerine ben birazcık daha fazla para verip Silex markasını almaya karar verdim. Fiyat olarak gerçekten çok ucuz değil. Ben bunu 60 euro civarında bir paraya almıştım. 1,5 sene önce yaklaşık. Şimdi de yaklaşık o civar. Çok ucuz bir makine değil fakat bence çok çok kullanışlı bir makine. Kullanımına gelince şimdi arkadaşlar bu makinenin içerisinde şu şekilde bir demiri var. Şu şekilde bir demir var. Bu demir hani tost makinesi gibi şunun hamurun üzerine yapışıp hamuru yakmamasını sağlıyor. Ama ben bu demiri çok fazla kullanmıyorum. Lahmacun yaparken de, gözleme yaparken de, bazlama ve katmer yaparken de kullanmıyorum. Zaten üst kısım çok fazla yakmıyor bu makineler. Yani çok efektif olarak kullandığım bir alet değil şu demir. Makinenin tam 5 ayarı var. Bunlar sıcaklık ayarları. Siz ayarlayabiliyorsunuz ve sıcaklık ayarları arasında ciddi farklar var. Yani 1 ile 2 arasında sıcaklık ayarı olarak ciddi farklar söz konusu. Bir de gayet yavaş pişiriyor. 5'te ise oldukça hızlı pişiriyor. Onu söylemeliyim. Onun dışında arkadaşlar bu makinenin bir haznesi var. Haznesinde yemek pişirebiliyorsunuz. Şimdi satın alırken hazneli veya haznesiz alabilirsiniz. Eğer ki haznesiz alırsanız daha az para veriyorsunuz. Yani haznesine ekstra para vermek zorundasınız. Ben haznesini tercih etmedim. Çünkü ben elektrikli aletlerde yemek pişirmeyi sevmiyorum. Daha çok tencerede pişiriyorum. Temizlik açısından bana daha zor geliyor. O yüzden ben burada yemek pişirmeyeceğim için haznesini almadım. Bence de çok, yani bence zaten çok gereksiz bir şey. Çalışma şeklinde göstereyim.
Taktıktan sonra buradan ayarını yapıyorum ve şurada ışığı yanıyor. Işığı yandığından itibaren çalıştı demektir. Makineyi açtıktan sonra arkadaşlar ışığı sönene kadar bekliyorsunuz içine hamur koymak için. Işığı söndüğü an bu çalıştı, yani hamur konulabilir demektir. Dediğim gibi ben çok severek kullanıyorum, çok sık kullanıyorum. Benim için çok yararlı bir makina, fakat dezavantajlarını da belirtmek zorundayım. Arkadaşlar her şeyden önce oldukça elektrik yakan bir makine, onu belirtmeliyim. Sürekli hani ısıyla çalıştığı için bir buzdolabından, işte ne bileyim bir bulaşık makinesinden falan çok daha fazla elektrik yakıyor. Bu birinci dezavantajı. İkinci dezavantajı ise ağır olduğu için dolaplara koyarken kaldırıp indirmesi benim için birazcık zor oluyor. Bir diğer dezavantajı da şu, aslında bu bir dezavantaj değil, kullanırken dikkat etmemiz gereken bir nokta. Şimdi arkadaşlar tezgahın üzerine koydum ve diyelim ki ben bu makinayla çalıştım. Makinayla çalışmaya başlayınca bu buhar üst tarafa gidiyor ve üst taraftaki mutfak dolaplarına buhar geliyor ve mutfak dolaplarını etkiliyor. Hani mutfak dolaplarınız daha çabuk yıpranabilir bunu çok sık kullandığınızda mutfak dolaplarınızın altında. O yüzden size Silex makinesini kullanırken mutfak dolaplarının altında değil de şöyle ocağın üzerinde kullanmanızı ve ocağınızın şu kısmını açmanızı tavsiye ederim. Yani açtığınızda Silex makinesinden çıkan buharı şu kısım çekebilsin. Arkadaşlar makineyi tavsiye eder misin Emine diye sorarsanız, eğer ki evinizde sık hamur işi yapıyorsanız, hamur işi yapmayı seviyorsanız ve benim gibi tavada hamur işi yapmak, onlara tavada pişirmek hani sizi çok uğraştırıyor ve yoruyorsa kesinlikle çok pratik bir makina. Lahmacunu çok harika yapıyor. Yani zaten bu lahmacun makinesinde pişen lahmacun ile normal tavada pişen lahmacun arasında dağlar kadar fark oluyor. Gözlemeyi çok harika ve hızlı pişiriyor. Dediğim gibi katmeri de öyle pişiriyor. Ben bunda bazlama da yapıyorum. Bazlamayı da çok iyi yapıyor. Bunları söylemem gerekiyor. Arkadaşlar benim bir arkadaşım, ben bu lahmacun makinesini almaya karar verdiğim zaman bana demişti ki Emine çok pahalı, onu almaktansa pizza tavası al demişti. Pizza tavasını resimde şuraya bir yere koyarım. Onun içerisinde de lahmacun pişiriliyor. Ben de o pizza tavası var ve ben onda bazen lahmacun yapıyordum gerçekten. Yani pizza tavasında pişmiş lahmacun ile bu makinede pişmiş lahmacun arasında çok büyük farklar var arkadaşlar. Lahmacun makinesi gerçekten çok daha iyi pişiriyor ve aynı zamanda çok daha hızlı pişiriyor. Sanırım avantajı altlı üstü pişirmesi. Mesela o pizza tavasında sadece ısıyı alttan veriyor ve alttan gelen ısı kapağı çarpıp üst kısmına geri dönüyor. Fakat Silex'te, yani bu lahmacun makinesinde ısı hem alttan geliyor hem üstten geliyor. Dolayısıyla hem daha hızlı pişiriyor hem de daha güzel pişiriyor arkadaşlar.
Tavsiye eder misin Emine diye sorarsanız ben kesinlikle evde hamur işi yapıyorsanız, lahmacun ve diğer hamur işlerini çok sık yapıyorsanız benim gibi size bu lahmacun makinesini tavsiye ederim. Bence piyasadaki bundan sonra çıkmış diğer markaları da çok tavsiye etmem. Dediğim gibi bir yakınım o makinelerden aldı ve memnun kalmadı. Şimdi o da tekrar bu Silex marka lahmacun makinesini almayı düşünüyor. Arkadaşlar bu bir sponsorlu video değildir. Ben Silex marka lahmacun makinesini tanıttığımdan dolayı kimse bana para falan vermiyor, ödeme yapmıyor. O yüzden ben kendim kullanıp memnun olduğum için size tavsiye ediyorum sadece. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz bu videoyu beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere.